Merhabalar, Çat Kapı programıyla birlikteyiz. İlk konuğumuz Ozan Orhon. Birazdan büyük sürprizlerle sizinle olacağız. Şarkılarıyla doksanlı yıllara damga vuran Ozan Orhon yanımda. Kendileri herhalde çok önceden mi oldu bilmiyorum. üç hafta önce miydi? Bir kaza geçirdiniz galiba.
Evet, evet. Yani o şey oldu, hani derler ya, klibin nazarı oldu.
Hı hı.
Bu arada Çat Kapı programımızın adı biliyorsun değil mi? Yani sağ olsun işte zenginlik başa bela.
Ya evet, çat, çat. <laughs>
Benim de ev burada yani, işte böyle yaşıyoruz böyle. Yapacak bir şey yok ama çok teşekkür ediyorum ben.
O zaman bir, ben teşekkür ediyorum kapınızı açtığınız için.
Ha yani buraya, buraya hayır yok, ben kapımı açmadım, dostlarım sayesinde bu kapı açıldı. Sevgili Mert'cime çok teşekkür ediyorum. Yani bu kadar harika bir mekanı İstanbul'da böyle bizlere sundukları için. Bakar mısınız, böyle güzel bir mekan var mı ya? İstanbul direkt ayaklarınızın altında yani, işte bu.
Size nazar değdi, mekanda nazar değmesin.
Ee, yani işte biz şöyle oldu aslında. Ee, tam klibin ortasında e, büyük motor kullanıyorum ben, biliyorsun, chopper kullanıyorum.
Hı hı.
O arada klip yönetmenimiz Bahadır Tatlıöz. Bahadır bir anda dur dedi. Dur deyince biz de dört beş motoruz. Tam Kilyos'ta sahilde çekiyoruz. Ben bir anda mıcırlı bir yola girdim. Mıcırlı yola girince motor kullanan arkadaşlarım hepsi çok iyi bilir. O anda e, tereddüt ettim. E, iki freni birden yapmadım. Ön freni biraz daha fazla sıktım. Motor başladı e, dans etmeye yolda. O arada dedim ki oğlum kendini at.
Düştünüz mü?
Düştüm. O arada omuzum çıktı. Öyle küçük bir talihsizlik yaşadık ama klibi öyle bitirdik.
Ama klip hazır değil mi?
Aa, muhteşem oldu. Evet.
Biraz klipten bahsetmek ister misiniz peki?
Vallahi klip e, aslında çok enteresan. E, bin dokuz yüz doksan bir yılında Saman Alevi ilk çıktığı zaman e, biliyorsun iki milyon sekiz yüz bin sattı Saman Alevi ve Türkiye'deki en önemli hitlerden ama tek klibi olmayan şarkıdır.
Hı hı.
E çünkü doksan birde klip diye bir şey yoktu.
Neden?
Bizler işte daha o zaman özel kanallar bile yoktu. T R T'li dönemlerde orada T R T'nin çektiği bize programlarla vardı bu şarkı.
Hı hı.
otuz sene, otuz iki sene sonra e, yeni Z kuşağı, canım kardeşlerim, onları çok seviyorum buradan. Hep bana gelen e, mesajlarda Ozan abi tekrardan Saman Alevi'ni yap, Saman Alevi'ni yap, Saman Alevi'ni yap. E, ben de tekrardan Saman Alevi'ni yeni versiyonuyla ve
Z kuşağı doksanlı yılları keşfetti diyoruz o zaman.
evet keşfettim. İnanılmaz ve e, onlar çok iyi biliyor bunun klibi olmadığını ve bu muhteşem şarkı e, Garo Mafyan ve Şehrazat imzalı bu şarkı ilk defa kliplenmiş oldu.
Wow.
Evet yani ben çok heyecanlıyım.
Z kuşağından tepkiler nasıldı peki?
Ya e, şöyle bir şey yazmışlar. Yani bir sanatçının hayatındaki varoluş veyahut da işte bizim Hayatta hissettiğimiz en güzel şey, şöyle bir şey yazmışlar. Efsane.
Ya.
Ya bu inanılmaz ya ve bunu yazan yirmi üç yaşında bir kardeşim. Onlar şimdi doksanların ne kadar kıymetli olduğunu keşfettiler. Ben çok mutluyum. İnşallah Saman Alevi güzel gidecek.
Hı hı.
Ondan sonra da Eylül'de zaten yeni bir tane şarkı var. O da böyle biraz onların sevdiği tarzda R and B yaptım bir tane. O da geliyor.
Hmm. Nasıl bir şey? Daha farklı galiba.
O biraz da soul R and B. Yani benim zenci gırtlağa, o yapıma biraz daha böyle hoş olan bir şarkı oldu. Hızlı gidiyoruz yani.
Hı hı. Peki bugünkü müzik dengelerini nasıl buluyorsunuz? Geçmişten bugüne. E, Z kuşağının büyük etkisi oldu çünkü.
Ya şöyle bir...
Bir de bu sosyal medyanın gelişmesi, dijital medyanın olması.
Şimdi bir... Evet, ya benim kızım da Z kuşağı. Ben Z kuşağıyla arası çok iyi olan bir adamım. Çünkü onlardan da bizim çok öğreneceğimiz şey var. Ben bin dokuz yüz doksan bir yılında Türk popunda ilk defa bir genç olarak o zaman başladığım zaman seksenli yetmişli kuşaklardaki abilerim beni uzaylı gibi görüyordu. Aynı şeyleri tahmin ediyorum onlardan ama şimdi e, Z kuşağında sadece biraz daha bizden fazla olan sabırsızlık var.
Hmm.
Şimdi biliyorsun hani
Kolay ulaşım diyorum aslında ben ona.
bizde bu yoktu. Şimdi bütün her şey, ben hayatımda hani bir oyun konsolunu seksenli yıllarda gördük biz. Şimdi her şey bu çocukların elinin altında. Ve teknoloji çok hızlı gittiği için müziklerde de sabırsızlar. Şu anda biz eskiden albümlerimizde bir şarkı altı dakika falan sürüyordu, beş dakika sürüyordu.
Hı hı.
Şu anda bir algoritma var. Şarkılar üç sıfır beşi geçmemek zorunda. Ben bunları da yeni yeni öğreniyorum. Zavallı saman alevini kestik kestik üç sıfır beşe getirdik.
Ha bu kadar, e, o zaman dijitale fazlasıyla bir yatırım var.
Evet, evet. Evet, evet.
Doğru anlıyor muyum?
Hayır, bütün bütün her yerde. Radyolar dahil çalmıyor.
O zaman hayatınızda böyle çat diye aldığınız bir karardan bahsedelim. Var mı böyle bir karar?
Var.
Nedir?
Evlenmek.
Ciddi olamazsın. <laughs> Birden fazla evlenen biri için çok iddialı oldu. <laughs>
Ya şöyle söyleyeyim, hayatta her şey benim için hani duygusallık ve kalp. Ben kalbimle yaşayan adamım. Yani
Aşk adamıyım diyorsunuz.
vallahi aşk adamı mı, ruh adamı mı bilmiyorum. Ben sevgiye çok inanan. Ben sadece hani bir e, eşe veyahut da ben her şeyi çok seviyorum. Yani Yaradan'ın yarattığından dolayı her şeyi çok seviyorum. Biraz da Mevlevi bir tarafım da vardır.
Hı hı.
Ben her şeyi, herkesi seviyorum. Çünkü insanlara sevgi verdiğin zaman, o sevgiyi karşılarına aldığın zaman e, ben tekrardan kendimi yapılandırdığımı düşünüyorum. Yani bugün bana bağıran bir adama bile şey diyebilirim ben. Tamam haklısın güzel kardeşim, sen hani benim bir hayat görüşüm çok daha farklı. O yüzden kararlarımı da anlık alabiliyorum. Eşimi gördüm. Dedim bu benim hayat arkadaşım olmalı.
yirmi gün sonra da evlenme teklif ettim. iki ay sonra da evlendim.
Wow, çok hızlı bir karar.
He. İyi ki o kararı almışım.
Bir parantez açmak istiyorum. Çat Kapı'nın asıl formatında bizler neden Çat Kapı diyoruz? Çünkü mekanlara gidiyoruz.
Hı hı.
İşte İstanbul'un gözde mekanları, Türkiye'nin gözde mekanlarına gidiyoruz. Onları ziyaret ediyoruz. Aslında ki bizim burada asıl amacımız buydu. Konuklarımızla birlikte misafir olmak.
E sen de bizim gönül çat kapımıza giriyorsun şu anda.
<laughs> Teşekkür ederim Ozan Bey.
Ne güzel, ne güzel. İnşallah e, hayırlı olur. Benim ilk program hep şanslı olurum ben. İnşallah sana da çok şanslı olur bu program.
Bana şans getireceğinize eminim. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı acaba? Müzik dünyası ile ilgili, müzik kültürüyle ilgili.
Vallahi ya son olarak şunu eklemek istiyorum. Yani e, senin de ve bu güzel program, Çat Kapı programındaki, ya müzik çok güzel bir şey. E, yeni nesle, güzel arkadaşlarıma seslenmek isterim. Güzelliklerim, müziği çabuk tüketmeyin. Biliyorum çok böyle ateşli ve yürekten ve çok hızlı gidiyorsunuz ama müzik çok güzel bir şey. Arkadaşlar ne olur doksanlardaki o güzel abilerinizi ve ablalarınızı keşfetmeye devam edin. Çünkü sadece ben değil, ben kendimi o, e, yıllar sonra kendimi ortaya attım ve tekrardan mücadele ediyorum ama doksanlarda o kadar güzel insanlar var ki full destek yapın, onlar da müziğe geri dönsünler. Sizleri çok seviyorum.